Abi 4 ne hale getirmiş ya.
Müzik benim modumu bozdu. Ye.
<laughs> Ye.
Çikolata ye.
Aynen. Teşekkür ederim. Ben içebilir miyim?
Tabii tabii.
Gerçi senin ismini yazıyor ama.
Aa.
Bilal bak güzel yazmış.
Ne?
Bilal Karamel Milkshake.
Eyvah. Görünmesin de.
Aynen.
Nasıl?
Sesi mi?
Görüntü yönetmenimiz de ne içiyor?
He. Sıcak çikolata. Sıcak, sıcak havada sıcak çikolata <laughs> güzel gelir.
Sıcak çikolata. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Masadakiler TV değerli izleyenleri ve takip etmeden izleyenleri. Bu güzel söz tuttum ben.
Evet. Ben de çok hoşuma gitti. Evet.
Takip etmeden izleyenlere de selam verelim.
Evet.
Ama lütfen takip edin. Abone olun, bildirimleri açın ki bize destek olup biz daha çok içerikler çekebilelim sizler için. Bu arada bizde gerçekten şans yok. Her ne kadar çıksak dış mekanlara ya düğün olur, ya seyran olur, ya parti olur, konser.
Evet. Ya konser olur, ya kargo olur, ya bir şey muhakkak bir ses oluyor ya.
Muhakkak bir şey olur. Yine ben ve Alpay abimizle birlikte muhabbet sohbetin ikinci bölümünü çekeceğiz.
Evet.
Bugün kimseyi bulamadım ya, aramıza alalım.
Bilmiyorum, belki olur. Böyle konuştuğumuzu gören belki biri gelir, ne dersin?
Belki biri gelirse oturturuz aramıza.
Yani direkt gel hele gel.
<laughs> Abi biraz şeyi konuşmak istiyorum.
<laughs> Aramızda biri var.
Bugün hatta bir habere denk geldim de Türk, yani yabancı olması düşünüyordum ama Türkmüş. Dişleri düşüyormuş. Dişleri sağlam olmadığı için beyefendi ne yapmış? Ne yapsa iyi? Düşün bakalım. Dişleri düşüyor. Dişlerinin düşmemesi için bu adam ne yapmış olabilir?
404 ile mi yapıştırmış?
Vallahi 404 ile yapıştırmış.
Yok artık.
Yemin ediyorum. Ve üstelik bu dişlerle uzun bir süre devam etmiş. 6 ay mı 7 ay süresince o dişlerle birlikte hayatta mücadeleye devam etmiş.
Zehirlenmemiş mi o dışını?
Ve bu da çocuk değil, yetişkin bir insan. Yüzünü tam net göstermediler ama tahminim 20-22 yaşları gösteriyordu sima olarak. Doktor ağzını açıp baktığı zaman, hatta o videoyu görmek istiyorsan şöyle ekrana da yansıtırız. Dişlerin ne hale geldiğini görebiliyor musun?
Abi bu ne ya? Arkadaş 404'ün ne olduğunu bilmiyor mu bu ya?
Dişlerinin düşmemesi için yapmış olduğu bir yöntem çok enteresan. Ya bizim insanlarımızda akıl mı yok ya?
Yani bu neye benzedi biliyor musun? Hem eliden hem veliden oldun şimdi.
Yani şimdi sen o dişi örnek veriyorsun.
Kaş yaparken göz çıkarırım.
Düşerken, sallanırken gidip 1000 lira, 2000 lira yapacağın varken şimdi sen onun
Şimdi dünya para vereceksin. Sağlığından gideceksin. Damağın var, diş etin var.
kesinlikle abi damaklar da gitmiş.
Bir sürü şeye zarar. Evet. Ne olacak şimdi?
Artık tutmaz.
Takma diş de tutmaz onu. Ya arkadaş ya ben anlamıyorum.
Çok üzüldüm görünce de.
Abi üzülmeyecek gibi değil. Hayatım mahvoldu ya.
İnsanlar nereye gidiyor ya? Böyle bomboş yere gidiyor.
Amcanın biri dedi ya cehennemin dibini. Aynı belki herhalde buraya. Yani bu düşünce neye göre düşünce yaptı?
Ya burada içeceğimi de içeyim.
Kendi aklına. <laughs> Abi ben var ya bilmiyorum, Allah'ım sen beni affet ama bu Yok abi, bu başka bir şey abi. Bence yani yanlış anlaşılmasın. Sanki bir gündem yaratmak gibi mi acaba?
Evet.
Ya ben yaptım ama belki oldu abi işte.
Abi gündem olacak bir şey için sağlığından olmaması lazım.
Abi adam takmıyor işte. Peki sen Bursaspor için ne düşünüyorsun? Böyle Türkiye'nin
Öyle bir şey dedin ki ben maçtan hiç anlamıyorum.
futbollarını değil mi?
Hiç anlamıyorum.
Peki o zaman şey diyeyim. Olimpiyatlar başladı.
Hı hı.
100. yılı bu sene. Ve benim bir şey dikkatimi çekti ve çok gücüme gitti ve çok üzüldüm. 100 yılın 100. yılında bu zamana kadar Türkiye 104 tane madalya kazanmış. Bence çok acı verici bir şey. Sence? 100 yıldır ve aldığımız 100, bak 100 bin demiyorum ha.
Bence de.
104 tane. 100. yıl kaç yıldır, 100 yıldır olan bir olimpiyatta aldığımız madalya 104.
Bence az.
Sence işler acısı değil mi?
Bu her yıla bir tane mi düşüyor o zaman?
Evet, yani yılda bir tane alabilmişiz. Yani 10 yıl yok.
Yılda kaç kere oluyor peki bu olimpiyat? Yılda bir olmuyor mu?
Yılda bir olmuyor herhalde. 4 yılda bir oluyor galiba.
4 yılda birse abi yine iyi almışız.
Ya tam onun içini bilmiyorum. Şimdi kafayı da karıştırma.
Şimdi yılda birse yine iyi almışız. <laughs> 4 yılda birse yine iyi almışız bence.
<laughs> Yılda da. Abi neresi? Yapma gözünü seveyim. Ha, adamlar binlerden bahsediyor ya.
Abi yok, olmuyor öyle ya. 100 yıl.
Olmuyor abi, 100 yılda bir tane bile olmaz ki.
Yok. Niye abi öyle düşünüyorsunuz?
Bir
Abi hiç sporla o kadar uzağım bak, futbol.
Peki neyle ilgili sen ona göre konuşayım.
Ben şöyle söyleyeyim, gençliğimde, çocukluk dönemlerimde karate ile ilgilendim. Ondan sonra tekvando ile ilgilendim. Judo ile ilgilendim. Onun dışında top oynama, futbol, bunlarla hiç ilgilenmedim. Hiç ilgi alanım değildi.
Ve çok ünlü bir futbolcu var. İbrahimovic. İbrahimovic galiba tam İsveçli var ya.
Hı hı.
Adamın asıl mesleği karateciymiş, biliyor musun?
Vallahi
Evet, sonradan futbola yöneliyor.
işte takımların rengini bile bilmem. Yani top oynamayı da sevmem.
Peki sence bu
Bir kere sözünü kestim. Bir kere çocukken kaleye sokmuşlardı beni. Top oynarken yetişkinler de, ben onların yaş ortalamasına baktığım zaman 10 yaşındaysam onlar 20 yaşındaydı. Zorla soktular kaleye. Kolumu kırdılar. Ve ondan sonra küçüktüm ya, zayıftım ben, hiç kilolu değildim ki.
şey miydi o zaman? Çıtı pıtı bir şey miydi, şişman nasıl? Zayıf. Anladım. Ha, sonradan böyle.
Topu şöyle tutayım derken top darbe vurunca kolum böyle büküldü.
İşte gerçekten futboldan anlamadım belli. İşte sen futbol olmaz.
İşte <laughs> İnanır mısın, o gündür bugündür top denildiği zaman aman diyorum.
Ya top öyledir ya. Benden uzak kesin.
Hele ki kale hiç.
Anladım.
Ve çocukluğum da benim biraz hareketliydi. Çok koşturmacalı geçtiği için kolum, bacağım hep sürekli kırılırdı.
Sen şehirde mi yetişti bu çocukluğun?
Şehir.
Bulunduğun köyde şey.
Köy değildi bizim, zaten merkezde yetiştim.
Ya biz Doğu, Güneydoğu insanın kültüründe var bu sürekli hareketlik.
Yani
Futbol, bisiklet, evet, kemik şey.
O kadar çok kırardım ki bir kırıkçı, eskiden kırıkçılar vardı. Öyle doktora gideyim de film çekelim de yok.
Bilmem mi yani. Yok dedi. Abi işte hacı bilmem ne, abi teyze ne giderdik.
Öyle öyle.
Ya bir yakı sarardı ya bir şey yapardı dediğin gibi.
Beni en son kırıkçı babamın ahbabı dostu olduğu için hep babam götürürdü. Sıkıntı yapmazdı. Rahmetli babam kaybettikten sonra da sürekli gitmek zorunda kalıyorduk.
Allah rahmet eylesin.
En sonunda adam kovdu. Vallahi kovdu.
Hadi git.
Yapmadı kolumu.
<laughs>
Ben dedi seninle mi uğraşacağım? Her ayda 2 kere gidiyordum. Çıkıyor, çatlıyor, çıkıyor, çatlıyor. Yani o kol iyileşmeden bu kolu sarıyordum. Bu kol iyileşmeden bunu sarıyordum. Bu iyileşmeden ayağı sarıyordum. Adam en sonunda kovdu beni. Ondan sonra mahallede bir tane teyze vardı. Yine yakın çevreden. Bir günde ayağım çatlamıştı. Evet, çatlamıştı. Kırıkçıya götürelim, çıkmış olabilir bakalım dedi. O da anlamıyor ki, yaşlı teyze. Abi gittik, beni yatırdılar yere. Parmağımı sağa çeviriyorsa çıkmış mı diyor. Ben bunun içine sokarım diyor yerine. Benim ruhumu bedenimden çıkardı. Çekti çekti. Parmağı çıkardı yerinden. Çıkmayan sağlam parmağı yerinden çıkardı. Sonra olmadı, gittik doktora. Film çektiler, dedi ki hem çatlak hem çıkmış.
Çatlağı yapmış bir de.
İşte çatlak olan parmak.
Allah'tan şey kalmamışsın ha. O parmak sakat da kalabilirdi ya.
Ya sakat da kalma ihtimali vardı zaten, doktor da öyle dedi. Ve bunlardan biraz ders de çıkararak bir iki defa da doktora gitmiştik. Film çekmişlerdi. Senin kolun diyor bir yalama olan bir vidayı düşün. Aynen öyle olmuş.
Sık sık boş, sık sık boşa canlı.
Bu kol diyor eğer ki yani bir iki defa daha kırılırsa bu kol iflah olmaz dedi. Ne yapmamız gerekiyor? İşte süt ürünleri, faydalı şeyler tüketip bir spordan bir spor yapman gerekiyor dedi.
Peynir ya.
Ben de o yıllardan sonra spora başladım. Karateye, tekvandoya. Fark ettim kolumun kemiklerinin güçlendiğini, zaman zaman artık kırılmamaya başladığını ve çok şükür yani inşallah olmaz da o yıldan bu yıla kadar kolumu bacağımı kırmadım.
İnşallah. Aman aman. İnşallah bir daha kırmazsın.
Çok sert düşsek de kırmadık.
Allah nasip etmez. Evet.
Kırmayız inşallah. Tabii biraz da dikkat etmemizden de kaynaklı ama biraz da kemiklerinin güçlendirilmesi lazım.
İnşallah. Peki bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi biliyorsun.
Sen sorarken ben içeyim.
<laughs> Ben içmeyeyim zaten. Şimdi biliyorsun tıp. Yani tıp da bayağı bir çığır açtık gidiyor.
Evet.
Ama hala yıl 2024 hala tabiri caizse koca karı koca ilaçları bilmem şeyler işte ilaç nedir o ottur mottur.
Evet.
Bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Hala onlara inanıp hala onlardan tedavi olup giden kullananlar var. İşte burama iyi gelecek, şurama iyi gelecek. Yani demek istediğim hani tıbbı bırakıp da normal şeye ne kadar doğru? Sen katılıyor musun?
Abi şimdi o konuda da onları da gerçek ama. Çünkü geçmiş döneme döndüğümüz zaman Peygamber Efendimizin dönemlerine veya işte Osmanlı dönemlerine abi birçok zehiri tedavi için veya birçok derde şifa bulmak için hep dağlardan, bitkisel otlardan toplanır. Otları da bir de faydalı olup olmadıklarını koklayarak, tadarak bakarlardı. Onun için onları da yabana atmamak lazım ama her insanın söylediğini de odur dememek lazım.
Ama bak kendin ama kendin ne dedin?
Çünkü bu ciddi bir şeydir.
Osmanlı dedin, Peygamber Efendimiz zamanı dedin. Bak ne kadar geriye gitti. O zaman makine yok, doktor yok, teknoloji yok.
Tabii.
Tamam o zaman eyvallah, ona bir şey demiyorum. Tamam onda sıkıntı yok. Ama şu an hale teknolojinin gelişmiş olduğu bir imkanların el verdiği zamandan bahsediyor.
Evet.
O zaman haklısın. Çünkü doktora gidemiyorsun. Kırıldı, neyle çekecek? Çekecek bir şey yok.
Tabii.
Elle kontrol ediyorlarmış ya çamur kil gibi bir şey var ona yapıyorlarmış ya da o tamam. Ama şimdi yıl 2024.
Ya tabii.
Teknoloji gelişti. Kamera var, MR var, şu var, bu var. Neden hala? Onu demek istiyorum. İşte sen kullanıyorsun, çok özür dilerim.
Şimdi ha
Sen kullandın. Hacı ben işte şu ısırgan otunu kullan. Ha, misal veriyorum, örnek veriyorum. Ya ben doktora gittim, fayda etmedi ama ısırgan otunu kullandım, birebir geldi. Ne kadar doğrudur bu?
ya bu da yanlış.
Sana iyi gelen bana iyi gelecek bir şey diye bir kayda var mı?
Yok. Tabii ki bunu söylerken de hadi lan doktoru teknoloji bırakın da ota affedersin boka sarın demiyoruz.
Heh. <laughs> Aynen.
Her şey yerinde. Öncelikle doktora gitmek lazım. Teknolojiden faydalanmak lazım. Çünkü onlar da muhtemelen bu teknolojiyi otlardan illaki faydalanıyor. Bütün ilaçlara baktığın zaman yeni bir bitkisel şeylerden oluşturuluyor. Kimyasal illaki kullanılıyor ama ot varken de hadi doktoru atalım demiyoruz.
Heh, aynen.
Önceliğimiz doktor.
Aynen ve
Çünkü teknolojiden faydalanmak lazım. Dediğin gibi MR'ı var, filmi var. Bugün kemiğin kırıldığı zaman baktığında bir şey anlamıyorsun. Kırıkçı bakıyordu, anlıyordu ya.
ha kırık işte onu diyor evet ama şimdi heh.
Şimdi abi daha teknoloji gelişmiş.
Çekiyorsun, MR'ı var, kafanı istediğin her heh.
He. Niye gidip eziyet çekeyim?
İşte onu diyorum.
Elimi parmağımı basıyordu. Abi inim inim inliyordum benim bir kırığı bulabilmesi için.
Ya tam eskiden mecburdun.
Şimdi mecburduk ama şimdi teknoloji var.
Yani artık güvenecektin başka ama şu an gerek yok. Teknoloji var.
Git film çeksin, kırıkçı çatlak oldu belli oluyor.
Heh. Değil mi? Ve niye biz doktorculuk oynamayı seviyoruz? Mesela sen bir ay iki ay gidiyorsun, sonuçlar falan. Sonra mesela arıyorsun, Bilal Bey randevunuz vardı ama niye gelmedi? Ya ben sonuçlara baktım temiz.
Evet.
Niye geliyorsun o zaman?
Ya. Yanlış tabii ki yanlış.
Madem sen kendine doktorluk yapacaksan niye bu adama geliyorsun? Ya sonuçlarım çekti, ben baktım temiz. Neye göre temiz diyorsun? Değil mi? Ya o hala bir de var ya, ya getir ben bakayım ya, kaç gide gide kaç yıl oldu artık doktor oldum. Ya senin bir şey yok, şekerim var, kolesterol. Lan kolesterolü bakıp ben de bilirim.
Normal normal diyor, tamam.
Ha, ok yukarı gösteriyorsa yükselmiş. O değil olay abi.
İşte abi onun bilimini okudukları için onun bir dili var.
Heh.
Ben de mesela bakıyorum filme bazen.
Tıbbi terim.
Rakam yazıyor, şeyler yazıyor. Bazen hiç anlamadığım şey var.
Ne yazdığını anlamıyorum mesela. İşte diyor ki şeker bilmem 30 bilmem 40. Ulan bu neyi anlatıyor? Ama o adam işte onu anlıyor.
İşte onu İşin piri bak diyorum ya, 3 şey ezberlemiş. Ok yukarı gösteriyorsa yükselmiş, aşağı göstermişse diyor düşüşte ve şuradaki referans aralığına bak diyor. Tamam ben doktor, ben sonucu.
Olmuyor.
Abi böyle bir şey olur mu ya? Bu adam niye okudu o zaman?
Olmaz. O kadar yıl okuyorsun.
Geliyorsun bir ay, 2 ay, bir yıl.
Oku yukarı aşağı <laughs> veriyorsun.
Ha. <laughs> Yükselmiş. Aşağı vallahi ben hastayım.
<laughs> Olmaz öyle. Yani velhasıl teknoloji varken, teknolojinin gelişmiş bu dönemindeyken faydalanmak lazım. Doktor, önce doktor sağlığımız için gideceğiz, bakacağız.
Evet. Yani lütfen bak kendi kendinize doktorculuk oynamayın. Ben de bir sağlıkçıyım.
Evet.
Doktorlar boşuna okumadı. Orada yükselmiş, alçalmış referans aralığına aldanmayın. Başkalarına da bunları anlatmayın. Kısa bir ara verelim.
Kimsenin aklıyla oynamayın.
Evet, aklıyla oynamayın.
<laughs> Evet.
Aklına yaşa. Kısa bir ara verelim ve sağlıkta şiddetten devam edelim.
Kesinlikle.
Kısa bir ara ve önemli bir konuya değineceğiz.
Canlı yayındayız sanki ama kısa ara veriyoruz. <laughs> Kapatma sen. Kapattın mı? He.
Hava bulsun. <laughs>
<laughs> Abi çok ortamda müzik olduğu için umarım ses gelmiyordur size yüksek. Bir bakalım, ses yüksekse başka yerde devam edelim.
Evet. Evet.
Kapat.